Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi D L S S dört tanıtıldı. beş bin serisi ekran kartları gelecek. Şimdi D L S S dördün e, ufak detaylarını size paylaşayım. Ardından videoya geçelim. E, R T X beş bin serisinde artık D L S S çoklu kare oluşturma kullanılabilecek. Yani e, normalde iki kat arttırıyordu F P S'i Frame Generation ama şimdi dört kat arttırabilecek. Ama bu sadece beş bin serisi ekran kartlarına özel. dört bin serisine özel ise e, normal yine kare oluşturma var. Ve diğerleri zaten hani kare oluşturma hariç de iki bin, üç bin yani R T X olan kartlarda olacak zaten. E, ve D L S S kare oluşturma, ışın yeniden oluşturma, süper çözünürlük, yani D L S S bildiğimiz hani kalite falan, falan alıyorduk ya, bir de D L A. Bunlar geliştirildi. Yani daha iyi bir versiyonu taşındı. Ve insanlar gerçekten bunun çok iyi bir kalitede olduğunu söylüyorlar. Her neyse, videomuza geçelim. Şimdi bugün e, ambargo kalktı. İnsanlar e, beş bin serisi ekran kartların performansını ölçtüğü, benchmark yaptığı işte, e, videolar paylaştı ve Cyberpunk'a bugün bir güncelleme geldi ve güncellemede D L S S dördün e, dosyaları eklendi. Haliyle D L S S dört de geldi Cyberpunk'a. Şimdi o dosyaları kullanarak farklı oyunlara nasıl D L S S dördü kurarız onu göstereceğim. Şimdi öncelikle mesela örnek veriyorum Alan Wake iki. Şimdi öncelikle Alan Wake ikiye bunu kurmak istiyorsak e, bu her oyunda neredeyse aynı. Şimdi bunun için üç tane klasöre ihtiyacımız var. E, dosyaya ihtiyacımız var daha doğrusu, yani program diyelim. Ya bir tanesine çok da gerek yok ama ben size yine de e, anlatacağım. Neyse. Şimdi ilk önce de gerekli olan dosyalar D L S S dört dosyaları. Bunlar e, D L S S dört olarak geçiyor. Bu arada D L S S dördün dosyaları şöyle göstereyim. Artık üç yüz on nokta bir nokta sıfır sıfır olarak gözüküyor. Normalde bu e, D L S S üç nokta sekiz varken üç nokta sekiz olarak gözüküyordu. Biz umduk ki dört nokta sıfır olarak gözüksün ama üç yüz on olarak gözüküyor. Bu bilgiyi unutmayın. Yani bunu boşuna size söylemiyorum. Her neyse, bu dosyaları alıp kopyalıyorsunuz. Ardından oyunun içerisinde bakın, bu dosyalar zaten oyunda var olmuş olması gerekiyor. Hani D L S S olmayan bir oyuna D L S S güncellemesi atamazsınız. Mesela Alan Wake ikinin ana klasöründe var bu dosyalar. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın D L S S, D L S S D, D L S G. Ne yapıyoruz? Bunları kopyalıyoruz ve güncel dosyaları değiştiriyoruz. Ama bu kadar değil. Bitmedi. Şöyle bitmedi. Bir ayar yapmamız gerekiyor. Bunun için <coughs> D L S S dörtte e, şimdi inspector uygulaması var. Bunu GitHub'da bulabilirsiniz. Ne işe yaradığı aşağıda falan yazıyor. E, çok da açıklamak istemiyorum şu an. Her neyse. E, geçelim inspector'ün kullanımına. Inspector'ü kullanırken e, ben size şu dosyayı uploadlayacağım. Custom Settings Names.
X M L dosyasını uploadlayacağım. E, bu dosyayı alıp inspector'ün içine atacaksınız. E, isterseniz ben zaten direkt inspector'ü, inspector'ü uploadlarım. Ki öyle yaparım büyük ihtimal. Siz direkt sadece bu programı açarsınız. Programı açtınız, tamam mı? Programı açtınız, önünüze bir şey geldi. Şimdi inspector'ün yaptığı şey bildiğiniz gibi e, bir dakika. Heh, Nvidia App var ya. Nvidia App uygulaması. Buradan her oyuna özel e, mesela Escape from Tarkov olsun, Last of Us Part bir şeyler olsun. Buralarda şey var. E, işte ne bileyim ayar falan değiştirebiliyoruz. Mesela bir tane kapsamlı bir ayar olan oyun bulalım. Ha, mesela burada D L S S falan değiştirebiliyoruz. Ha, işte burada mesela Last of Us'ta şu kadar ayar var ama burada bu programı kullanarak daha fazla ayar yapabiliyoruz. Hani Nvidia App'e e, müdahale ediyoruz. Online oyunlarda da denemeyin. Şu an sadece hani gösteriyorum. E, neyse. Şimdi mesela hangi oyun istiyorsunuz? Ben Alan Wake iki seçtim, tamam mı? E, zaten burada zaten yapmışım her şeyi. Şimdi Alan Wake ikiyi seçtikten sonra e, aşağıya iniyoruz, tamam mı? Burada D L S S üç bir bir on bir artı Force D L S S üç nokta bir Preset Letter var. Tamam mı? Bunu Preset J'ye alıyoruz. Yani sağda gözüküyor zaten. sıfır x sıfır en sonunda A var. Bunu buraya alıyoruz. Ardından Apply Changes diyoruz, tamam mı? Ardından bunu kapatıyoruz. Bununla işimiz yok. Bu zaten arkada çalışmıyor. Sadece Nvidia App'e e, birazcık yani bir şeyler yapıyor. Neyse. Tam olarak ben de bilmiyorum ama her neyse. Ardından e, bunu yaptığınızda oyun oyunu açtığınızda D L S S dosyaları güncellenmiş şekilde oyun oynayabilirsiniz. Ama bazı insanların e, böyle yapmasına rağmen güncellenmediğini, işte halen daha eski D L S S versiyonunu kullandığını gördüm. Bunu da teyit etmek amaçlı. Bakın, teyit etmek amaçlı e, D L S S Tweaks uygulaması var. Bunu zaten Nexus Mods'tan indirebilirsiniz. Ben bunu indirip uploadlamam. Çünkü burada hem sürekli güncelleniyor. E, videoda eskidiği zaman insanlar eski versiyon indirmesin D L S S Tweaks'i. Her neyse, buradan e, manuel download diyoruz, indiriyoruz. Burada zaten indirili, onu göstereyim. Buradaki bütün dosyaları kopyalayıp e, oyun içine atıyoruz. Oyunun içine attıktan sonra D L S S Tweaks Config'i açıyoruz. Açtıktan sonra direkt sizde böyle açılmaz. Bir yes no olarak bir şey sorar. Orada yes'e tıklayın. Bu da zaten sanırım Enable Nvidia Signature Override dosyasını, yani bunu açıyor diye biliyorum. Her neyse. Ondan sonra burada Override D L S S H U D seçeneği var. Bunu Enable yapın. Ardından üstten Save'e tıklayın. Ardından şimdi e, size oyunu göstereceğim. Merhaba arkadaşlar. Şimdi geri döndüm. E, sol altta şöyle bir yazı olması gerekiyor. Bakın, e, preset J'de olması gerekiyor. Zaten bak burada D L S S e, üç yüz on bir sıfır. Bu oldu demektir. Yani e, o gösterdiğim sürüm ile uyumluysa ki şöyle göstereyim. Nerede D L S S versiyonu? Buradaydı, açalım.
Bakın üç yüz on bir sıfır gördünüz mü? Uyuşuyor. Böyleyse oldu demektir. Mesela seçeneklere tıklayalım. Burada grafikler, D L S S seçeneği seçili. Performansı aldım denemek için. Performansı bile gerçekten mükemmel gözüküyor. Ac-, acayip iyi. Yani şöyle uzaktan bile bilmiyorum. Belki bitrate kötüdür. Siz kötü görüyorsunuzdur ama kendiniz deneyin. Sol altta şöyle gözüküyorsa oldu demektir. Bu kadar. Artık kendiniz deneyebilirsiniz. Ee, video bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.